Tekrar merhaba arkadaşlar. Fiziki coğrafya konulu olan testimizde, ikinci testimizde nedir? Tekrar bir araya geldik. Diyoruz ki arkadaşlar, ikinci dersimizin ilk sorusundan, testimizin birinci sorusundan başlayalım. Diyor ki soruda arkadaşlar, yukarıda vadi kesiti verilen akarsu için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Peki bu şeklimiz neyin şekli olabilir arkadaşlar? Yani bu şekil coğrafyada neyin şekli olabilir? Şöyle biraz gösterelim. Bu bir akarsuyun bir menderes şekli olabilir mi? Evet. Peki menderesler akarsuların hem aşınım hem birikim şeklidir özellik olarak. Şimdi akarsuların hem aşınım hem birikim şekli ise o zaman bunlar nedir arkadaşlar? Eğim az olacak birikim olabilmesi için. Eğim azsa arkadaşlar diyoruz ki hızı azdır. Hızı azdır. Hızı az olan bir akarsuyun taşıma gücü de ne yapmıştır? Azalmıştır. Peki dikkat ettiyseniz Türkiye'deki Menderes tipi akarsuların boyları nasıldır? Uzundur. Birim alanda boyları uzundur. Uzunluğu artmış mı? Artmıştır. Peki bu akarsuların arkadaşlar yani derine doğru değil yana aşındırmaları nedir? Fazladır. Yani aslında tabii ki nedir? Hem aşındırır hem biriktirir. Ama derine bir aşındırma yoktur. Peki bu akarsular arkadaşlar yatakları fazla derin olmayacağı için iklimin de etkisinden dolayı kışın daha çok Türkiye'deki menderesler için söylüyorum. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Bakırçay, Gediz bunlar biraz menderes tipi olan akarsulardır. Şimdi iklimin de etkisinden dolayı bu akarsular arkadaşlar kışın yağmurların fazla olması, yüksek alanlardaki dağlardaki karların erimesiyle ne yapıyor? Yataklarındaki suyu taşıyamadığı için taşkınlıklara yol açar. Peki yazın ise iklimden dolayı yatağındaki olan su azalacağı için rejimleri düzenlidir diyemeyiz. Bu tamamen neyle alakalı? İklimle alakalı, yüzey şekliyle alakalı değildir diyoruz. Bu yüzden bir nolu sorunun cevabı Edirne'dir. Bir şey daha söyleyeyim. Menderes bazı sorularda karşınıza büklüm olaraktan da çıkabilir. Gene arkadaşlar dünya coğrafya literatürüne en güzel isimlerin Türkiye'de olduğu için Türkiye'de nedir? Almıştır. Büyük Menderes, Küçük Menderes yani nedir? Dünyada en güzel örnekler olduğu için diyoruz ki coğrafyada bu akarsuyun hem aşınım hem birikim şeklinde en güzel örnek Türkiye'de olduğu için ismini buradan bütün dünyadaki bu şekilde ismini vermiştir diyoruz.
Geldik arkadaşlar 2 nolu soruya. Diyor ki soruda, buna göre aşağıda verilen ülkelerden hangisinin kıyılarında delta oluşumu daha zordur? Delta nedir? Delta dediğimiz olay arkadaşlar, akarsuların eğimin azalmasıyla birlikte denizlerin sığ bölgelerine, yani akarsuların ağız kısmına biriktirme yapmasıyla oluşturduğu geniş alanlardır diyoruz. Peki biz şunu da söylüyoruz. Her yerde delta oluşmaz. Çünkü deltaların olduğu yerlerde arkadaşlar gelgit olmayacak. Akıntı olmayacak. Peki gelgit ve gelgitlerin olmadığı yerler daha çok neresidir? Yani etkili olmadığı yerler iç denizlerdir. Yani okyanusla bağlantısı olan ülkelerin, okyanusa kıyısı olan ülkelerde nedir? Delta ovaları oluşmaz. Şimdi şöyle bir dünya haritasını gözümüzün önüne getirelim. Okyanus kıyısında olmayan bir ülke, Türkiye'yi aldık. Çünkü Türkiye'de deltalar fazladır. Türkiye'nin en büyük deltası Seyhan ve Ceyhan'ın oluşturduğu Çukurova. Kızılırmak'ın oluşturduğu Bafra Deltası, benim geldiğim yer. Yeşilırmak'ın oluşturduğu Çarşamba Deltası. Daha da var ama Türkiye'de bölgesel olarak deltaların en fazla olduğu Ege bölgesidir. Peki arkadaşlar, Türkiye'de deltalara örnek verdik. Mısır, Nil Nehri'nin oluşturduğu nedir arkadaşlar? Mısır deltası vardır. İtalya, Akdeniz'de nedir? Sınırı vardır. Yunanistan, Akdeniz ülkesidir. Okyanusa sınırı yok. Peki İngiltere'ye bakalım. Atlas Okyanusu'nun kıyısında. Bu yüzden arkadaşlar İngiltere'de akarsular var ama güçlü gelgitler olması, haliçlerin oluşumu nedir arkadaşlar? Kolaylaştırmıştır. Bu yüzden İngiltere'de arkadaşlar delta yoktur diyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. Haliç'te delta yan yana olamaz. Haliç derken İstanbul'daki Haliç aklınıza gelmesin. Çünkü İstanbul'daki Haliç oluşum bakımından bir Ria kıyı tipidir. Sadece ismini nedir arkadaşlar? Buradan almıştır diyoruz. Evet, iki nolu sorunun cevabı A şıkkıdır diyoruz. Gelelim bir sonraki <clears throat> sorumuza. Diyor ki arkadaşlar, rüzgar biriktirmesi sonucu oluşan lös, kumul ve barkanlara aşağıdaki alanlardan hangisinde daha yaygın rastlanır? Lös arkadaşlar rüzgarların biriktirmesiyle oluşturduğu nedir? Topraktır.
Kumul rüzgarların biriktirilmesiyle oluşturduğu nedir arkadaşlar? Kum birikintileri. Barkanlar çöllerde oluşmuş hilal şeklindeki tepeciklerdir. Siyasi amblem olarak algılamayın. Hilal şeklindeki oluşmuş olan nedir arkadaşlar? Tepeciklerdir diyoruz. Peki şimdi çöllerden bahsediyorsak bir kere zaten bizde kumul ve barkanlara rastlanmaz. Lös ise biz Konya Karapınar'da nedir olduğu söyleniyor. Şimdi arkadaşlar lös ve kumul ve barkanların aşağıdaki alanların hangisine daha yaygındır? Bakın sürekli çöllerden bahsediyorsam o zaman daha yaygın olduğu yer neresidir? Çöllerdir. Muson Asya'sında olabilir mi? Muson Asya'sında aslında iklimsel olarak ülke olarak Hindistan'ı almayın. Orada Tar Çölü var. Orada olabilir. Ama iklimsel olarak aldığımızda Muson Asya'sında yoktur. Tayga ormanları zaten bunlar soğuk bölgelerdir. Kutuplara yakın olan kutup altı bölgelerdir. Olmaz. Yüksek enlemlerle taygalar birbirine paraleldir. Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde nedir? Olmaz. Ama çöllerde, tropikal çöllerde nedir? Vardır diyoruz. Zaten Türkiye'de lös vardır diyoruz ama kumullar ve barkanlar zaten Türkiye'de çöl iklimi olmadığı için yoktur diyoruz. Peki dünyada çölü olmayan tek kıta hangisidir? Cevap Avrupa. Kıtasal olarak Avrupa kıtasında çöl yoktur. Demek ki Avrupa'da arkadaşlar lösten, kumuldan, barkandan bahsedilmez diyoruz. Gelelim bir başka soruya. Yeryüzünü şekillendiren dış kuvvetlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar dış kuvvetlerden hangisi biz burada yanlış arayacağız. Falez oluşumda rüzgarların dolaylı etkisi vardır. Şimdi falez dediğimiz olay bizim dalgaların dağların denize paralel olduğu bölgelerde aşınmasıyla meydana gelen yalıyardır. Ama dalgaların işte burada itme gücünü kullanan kimdir? Dolaylı olarak rüzgardır. Yani doğru. Peki B şıkkına bakalım. Dış kuvvetin etki alanlarını belirleyen en önemli etken iklimdir. Zaten arkadaşlar iç kuvvetler enerji kaynaklarını nereden alır? Magmadan alırlar. Dış kuvvetler enerji kaynaklarını nereden alırlar? Güneşten alırlar. Güneşte zaten iklimlerin olunmasında nedir? Güneş ışınlarının iklimlerin nedir oluşmasında etken değil midir? O zaman nedir? Zaten dış kuvvet derken biz efendim akarsular, rüzgarlar, buzullar bunlar iklimle alakalı değil midir? Evet. Bu yüzden B'yi de nedir? Aldık diyoruz. Peki Menderes ve birikinti konisi oluşumunda temel etken eğimin azalmasıdır. Menderes hakkında biraz önce de bilgi verdik. Büklüm.
Akarsuyun hem aşınım hem birikim şeklidir. Bir akarsu biriktirme yapabilmesi için eğim azalması gerekir. Birikinti konisi. Bu da gene nedir? Bir akarsuyun arkadaşlar ilk birikin bir dağın eteğinde ilk meydana getirdiği birikme sonucunda oluşturduğu nedir? Konidir diyoruz. Yani Menderesler birikinti konisi oluşumunda zaten biz şunu söylüyoruz. Bir akarsu biriktirme yapabilmesi için eğim azalmalı. Aşındırma yapabilmesi için eğim artmalı diyoruz. Yani Menderesler birikinti konisi, efendim birikinti yelpazesi, dağ eteği ovası, dağ içi ovası, deltalar, Kırgıbayır, Irmak Adası, Kırgıbayır bir aşınım şeklidir, Irmak Adası. Bunlar hepsi birer nedir arkadaşlar? Akarsuların birikim şeklidir. Yani bu Kırgıbayır hariç bunların hepsinin oluştuğu yerlerde nedir? Eğim azalmıştır diyoruz. C şıkkımız da doğru. D şıkkına bakalım. Mercanlı kıyılar aktif volkanizmanın etkin olduğu bölgelerde yaygındır. Şimdi mercanlı kıyılar daha çok sıcak ve tropikal bölgelerde nedir? Bulunmaktadır diyoruz. Sıcak denizler. Yani aktif volkanizmanın, evet burada atol adaları vardır. Bu alanlarda nedir? Vardır. Ama daha çok burada nedir? Mercanların yoğun olduğu bölgelerde resifli kıyılar nedir? Bulunmaktadır diyoruz. Peki buraya bir nokta koydum. Gene geleceğim. Peri bacaları volkan tüfleriyle kaplı yamaçların sel sularının aşındırmasıyla oluşur. Doğru. Yani peri bacaları arkadaşlar diyoruz ki <clears throat> şöyle söyleyeyim ben sizlere. Bir volkanik dağda bir faaliyete geçiyor. Kül bulutları tüf dediğimiz yere iniyor. O patlamalar sonucunda tabii ki bazalt taşları tüflerin üzerine düşüyor. Daha sonra eğimli arazi için söylüyorum. Yağmur ve sel sularının aşındırması, bazaltlar sert. Altlarındaki tüflerde nedir? İşlenmesi kolay olduğu için arkadaşlar. Bu yüzden peri bacaları nedir? Oluşturmuştur diyoruz. Şu şekilde nedir? Peri bacaları nedir arkadaşlar? Oluşmuştur diyoruz. Evet. Peri bacalarının klasik nedir? Oluşumlarını bu şekilde alabiliriz diyoruz. Gelelim arkadaşlar. Buradaki tekrar söylüyorum. Sorumuzun cevap şıkkı mercanlı kıyılar aktif volkanizmanın etkili olduğu bölgelerde yaygındır dedi. Daha çok nedir? Sıcak denizler için nedir? Geçerli olan bir şıktır diyoruz. Ama mesela tekrar söylüyorum. Bu arkadaşlar sıcak denizlerde nedir? Bu aktif volkanik olan bölgelerde nedir? Görülür mü? Görülür. Ama daha çok aktif volkanizma değil, enlemsel olarak sıcak denizlerde nedir? Yani ekvator kuşağında Avustralya, Endonezya, Malezya kıyılarında nedir? Bu alanlar daha yaygındır diyoruz. Geldik bir sonraki soruya.
Soruda ne diyor? Soruda arkadaşlar yukarıda yer şekillerinden hangilerinin oluştuğu bölgelerde çözünebilen kayaçların olmasına gerek yoktur. Çözünebilen kayaçlar kimyasal oluşumlu olan kayaçlardır. Karstik kayaçlar ilk aklımıza geliyor. Peki ilk şeklimize baktığımızda burada bir sarkıt dikit sütunlar var değil mi arkadaşlar? Sütunlar var. Peki sütun dediğimizde nedir? Bir karstik birikim şekli değil mi? Evet. Peki 5'in olduğu yerde bir travertenler var. Travertenler arkadaşlar nedir? Bir gene karstik birikim şeklidir. Demek ki 1'i almıyoruz. 5'i de almıyoruz. Peki 4'ün olduğu yerde ise arkadaşlar bir çökme var. Peki buna biz diyoruz ki obruk diyebilir miyiz? Obruklar da gene nedir arkadaşlar? Karstik arazilerde meydana gelen nedir? Cennet, cehennem obrukları aklınıza gelsin. Bunlar da gene nedir? Çözünebilen kayaçlarda nedir? Meydana gelir diyoruz. Şimdi 3'ün olduğu yerde arkadaşlar bir menderes tipi bir akarsu var. Burada bir çözünme değil, burada bir birikme ile nedir alakalıdır. Bu yüzden buraya almıyoruz. 2'nin olduğu yerde ise bir volkanik arazi. Gene nedir? Bir aşınmayla. Nedir? Akarsuyun bir aşınmasıyla. Az da olsa rüzgarın da gene nedir etkisi vardır. Yani 2 ve 3 bu söylemiş olduğumuz nedir arkadaşlar? Gruba girmez diyoruz. Yani çözünebilen kayaçlar grubunda değildir. Akarsuların aşındırmalarıyla ya da biriktirmeleriyle nedir? Meydana gelen iki peri bacaları ve menderes tipi akarsuların çözünebilen kayaçların olduğu yerlerle alakası yoktur diyoruz. Sorumuzun cevabı ne diyoruz arkadaşlar? Ceyhan'dır diyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Soruda diyor ki gelgit genliğin fazla olduğu bölgelerde aşağıdaki yer şekillerden hangisinin oluşması beklenir? Şimdi gelgitgenlik daha çok okyanus kıyılarda büyük suların ya da büyük denizlerde, okyanuslarda suların alçalması ve yükselmesi olayıdır. Alçalma yükselme olduğu zaman arkadaşlar bir biriktirme, bir akarsu bir moloz getirdiğinde onları ne yapar? Alçalma yükselmelerde sürekli temizler. Yani gelgitgenliğin olduğu yerlerde bir biriktirme meydana gelmeyecek. Şimdi bunları şöyle bir hatırlayalım. Bazılarını biraz önce açıklamıştık. Delta bir akarsu birikim şeklidir. Zaten biraz önce dedik ki Deltaların olduğu yerlerde biriktirme nedir arkadaşlar? Biriktirme vardır. Nedir? Gelgit ve aşındırma, gelgit ve akıntı olmaz dedik. O zaman ne diyoruz? Hangisi? Gelgitin olduğu yerde delta olmaz. Bize olması olanı, bize olanı nedir istenmektedir. Kıyı oku. Bu da bir akarsu birikim şeklidir. Özür diliyorum. Kıyı oku bir dalga birikim şeklidir. Bu da gene nedir arkadaşlar? Bir biriktirme var. Tombolo, diğer adı Saplıada. Burada da genelde de dalgaların bir birikim şekli vardır. Lagün, deniz kulağı dediğimiz. Burada da genelde de dalgaların bir birikim şekli vardır. Ama Haliç ise arkadaşlar, Haliç dediğimiz olay büyük gelgitler sonucunda deniz sularının akarsulara baskın yaparak nedir? Akarsuların altına almasıdır. Bu yüzden arkadaşlar o baskınlığı da tabii ki gelgitlerin etkisiyle deniz sularının yükselmesi, karaların içerisine doğru akarsuların yolunu kullanarak ilerlemesi olayıdır diyoruz. Türkiye'de Haliç olayı yoktur. İstanbul'daki Haliç, tekrar söylüyorum, isminden dolayıdır. Mesela bu okyanus kıyısındaki olan Avrupa'daki arkadaşlar Hamburg olsun, Londra, bu denize kıyısı olan yerlerde bu limanlar genellikle biz ne diyoruz arkadaşlar? Bordo limanları gibi hepsi Haliç tipi kıyılardır ya da limanlardır diyoruz oluşumlarında. Yani Haliç, tekrar söylüyorum arkadaşlar, gelgitlerin etkisiyle nedir? Oluşmuş olan bir kıyı tipidir ya da bir oluşumdur diyoruz. Gelelim başka bir sorumuza. Diyor ki soruda, aşağıdaki Türkiye haritasında kıyıda yer alan bazı merkezler gösterilmiştir. Buna göre haritada işaretli hangi iki merkez arasında kıyı tipinin ismi yanlış verilmiştir? Şimdi Türkiye'de birçok kıyı tipleri vardı değil mi arkadaşlar? Şöyle bir hatırlayalım. Mesela desem ki dağların denize paralel olduğu yerlerde, bunlar neresi? Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde bir boyuna kıyı tipi. Boyuna derken aynı zamanda biz bunu bir falezli kıyı tipi olarak da alabiliriz. Peki dağların denize dik uzandığı yerlerde bir enine kıyı tipi. Enine kıyı tipi nedir? Vardır diyoruz. Tabi başka kıyı tipleri de var. Örneğin Boğazlarda ve Gökova Körfezi'nde, yine arkadaşlar İstanbul'daki Haliç'in olduğu yerlerde bir Riya kıyı tipi. Çökme sonucunda nedir? Oluşmuş kıyı tipidir. Peki başka arkadaşlar aklınıza gelen var mı?
Kaş, Finike'de Dalmaçya kıyı tipi. Dalmaçya kıyı tipi. Peki Türkiye'deki olanlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Türkiye'deki olanlardan bahsedelim. Burası almamış ama Mersin ve Silifke arasında ise hiç duydunuz mu bilmiyorum. Kalank kıyı tipi. Kalanklı nedir? Kıyı tipi nedir? Vardır diyoruz. Şimdi diyor ki sorumuza gelelim arkadaşlar. Sorumuza gelelim. Buna göre haritada işaretli iki merkez arasındaki kıyı tipinin ismi yanlış verilmiştir. İskenderun ve Alanya'da Riya kıyı tipi. Yani biz Riya kıyı tipini neresi olarak almıştık? Kaş ve Finike olarak almıştık. Pardon, özür diliyorum. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Gökova Körfezi'nin olduğu yeri olarak aldık. Bir kere bu yanlış. Biz aslında doğru cevabımızı bulduk ama gene okuyalım. Finike ve Kaş'a Dalmaçya kıyısı dedik. Doğru. Kuşadası ve Edremit'e enine kıyı dedik. Doğru. Ayvacık ve Gelibolu dediği bu Çanakkale'nin olduğu yer arkadaşlar Riya kıyı tipi doğru. Samsun ve Rize arkadaşlar boyuna kıyı tipinin nedir olduğu yer doğru. O zaman burada hatalı olan nedir arkadaşlar? İskenderun ve Alanya arasında arkadaşlar bir boyuna kıyı tipi vardır. Ama tekrar söylüyorum. Mersin, bu çoğu kitaplarda yok arkadaşlar. Mersin, Silifke. Burada ise arkadaşlar bir kalanklı kıyı tipi, karsık arazilerde oluşmuş olan bir kıyı tipi nedir? Bulunmaktadır diyoruz. Evet, bu ders saatimizde nedir? Burada bitirmiş olduk. Yeni bir ders saatinde görüşmek dileğiyle.